Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlarla soru çözümüne devam ediyoruz. Fonksiyonlar biliyorsunuz açık lisede ortalama her yıl 3 tane soru gelmektedir. Ve sadece şunu bilmenizi istiyorum. Fonksiyonlar konusunda toplama, çıkarma, çarpmayı bilip ve yerine yerleştiriyorsunuz. Başka herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Hemen sorularınızı okuyalım. F R'den R'ye fx x artı 2 eşittir 2x artı 3 olduğuna göre f5 kaçtır? Arkadaşlar bununla ilgili bir cümle kullanmıştık hatırlarsanız. Fonksiyonda şu kısma biz verilen, bu kısım ise istenen. O halde ne demiştik? Verilen eşittir istenene. Ve burada bir cümle kullanmıştık. Verilendeki x'i yalnız bırakıyorsunuz. O halde x artı 2 eşittir 5 diyorum. Dikkat edelim, verilendeki x hangisi? Şu. Çünkü bazı sorularda çift taraflı x gelebilir. Buna dikkat edin. Bunu yalnız bırakıyorum. O halde 2'yi karşıya atarsam 5 eksi 2 ya da şunu düşünelim. 2 hangi sayı eklersem 5 yapar? X buradan 3. Ve bunu alıp fonksiyonda yerime yazıyorum. Verilen fonksiyonda 3 artı 2 eşittir. Dikkat edin 2 tane 3 artı 3. Bazen şu karıştırılıyor. Hocam biz harfin yanına bir sayı geldiği zaman ne anlama geliyor? Arkadaşlar 2x demek 2 çarpı x demek. Bu şekilde düşünüyoruz. Çünkü bazen şu karışıyor. Hocam bu çarpma işareti değil mi? Sadece ilk öğretimde çarpım olarak kullanılıyor. Lisede x işareti bilinmeyen anlamına geliyor. O zaman 2 çarpı x. Hemen sonucuma bakıyorum. 2 kere 3 6 artı 3'ten cevabımız nedir? 9 C seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. F R'den R'ye yine fx eşittir 4 artı ax bölü 5 ve f2 4 olduğuna göre. Bu sefer bizden bir sonucu değil sonucu verilmiş. Acaba buradaki a ne olabilir? Yine aynı şekilde diyorum. Verilen istenene eşit. Dikkat edelim. Verilendeki x istenende 2. O halde ne diyorum? X yerine 2 yazacağım. Götürüyorum. Verilen fonksiyonda x yerine 2'yi koyuyorum. 4 artı a çarpı 2 bölü 5. Bu kaça eşitmiş? 4 eşitmiş. Hemen soralım. Hangi sayıyı 5'e böldüğümde 4 çıkar? Ya da bunun paydasında 1 olduğu için içler dışlar çarpımı ya da 5'i karşıya direkt atıyorum. 4 artı 2a eşittir 20. 4 ile neyi toplarsam 20 yapar. 2a eşittir ya da 20 eksi 4'ten eksi olarak geçti. 2a eşittir 16 ve her tarafı 2'ye bölüyorum. A eşittir 8. Doğru cevabımız D seçeneği. Bir sonraki sorumuz F R'den R'ye fx kök x artı 5 olduğuna göre f4 artı f25 nedir? İki tane farklı değer bulacağım. O halde dikkat edin yine verilen 4 ve hangi değeri koyacağım? 25'i. Diyorum ki x'e 4 verdiğimde F4 eşittir. Kökün içerisinde 4 artı 5. Arkadaşlar kök 4 hangi sayının karesi 4 olur? 2 artı 5. Böylelikle F4'ümüz 7. Hemen şuraya F4'ü yazalım. Daha sonra x yerine götürüyorum. Hangi değer istiyor bizden? 25'i. X yerine götürüp 25 yazıyorum. F 25 eşittir. Kökün içerisinde 25 artı 5. Hemen soruyorum. Hangi sayının karesi 25? 5'in karesi 25. O halde kök 25 dışarıya 5 diye çıkar. F25 değerimiz 5 artı 5'ten F25 eşittir 10. Bizden istenen ne soru kökünde? F4 artı F25 kaçtır? F4'ü ne bulduk? 7 bulduk. F25'i ne bulduk? 10 bulduk. O halde doğru cevabımız 17 Adana seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuz. Fx eşittir 5x artı 2 olduğuna göre fx artı 2 aşağıdakilerden hangisidir? Öğrencilerin çok karıştırdığı bir soru tarzıdır bu. Hemen şunu yapıyorum. Fx 5x artı 2 olduğuna göre verilen x, istenen x artı 2. X eşittir x artı 2. Arkadaşlar dikkat ederseniz verilendeki x'i yalnız bıraktığım için zaten tek başına, o halde ne diyeceğim? X gördüğüm yere x artı 2 yazmak zorundayım. Hemen fonksiyonumda x gördüğümüz yere x artı 2 yazıyorum. X artı 2. 5 tane x artı 2 artı 2. Burası çok karıştırılıyor. Yazılan değer x artı 2 olduğu için tamamını kapsadığı için paranteze yazalım. Yani 5'i x artı 2 ile çarpalım. Ve tek tek götürüp çarpalım. 5x artı 5 kere 2 10. Şuraya artı 10 artı 2. Benim de yazım iyice kötüleşmeye başladı. 5x artı 10 artı 2 tekrar yazdım. Böylelikle 5x artı 12. Sonucumuz B seçeneği. Bazen bu soruyu şu şekilde de çözebiliriz. Bizden istenen nedir? Fx artı 2. Arkadaşlar herhangi bir sayı söyleyin. Çok da önemli değil. Ama genelde hangi sayıları? Daha basit olan 0, 1 gibi bir sayı verelim. Biz buraya 1 verelim. Fonksiyon içerisine 1 verdiğimde f ne yaptı burası? 1 verdiğimde 1 artı 2 3. F3 değeri. Şimdi bu fonksiyonda f3 değerini bulalım. Seçeneklerde aynı olmak zorunda. Hemen biz kendi ana fonksiyonumuzda f3'ü bulalım. X yerine 3 yazarsam 5 çarpı 3 artı 2. 5 kere 3 15 artı 2 17. Şimdi f3'ün ben değerini ne biliyorum? 17. Fx artı 2'de de x yerine 1 yazdığımda cevap 17 çıkması lazım. Bakalım 1 verelim bütün x'lere.
5 artı 10 15. 5 artı 4 9 5. 5 artı 12 bakın 5 kere 1 5 artı 12 yine 17. Bu şekilde de soruları çözebilirsiniz. Değer verme yöntemi diyoruz. Bir sonraki sorumuz. F2x eşittir 3x artı 5 olduğuna göre f6 kaçtır? Hemen yine çiziyorum. Verilen 2x, istenen 6. 2x'i 6'ya eşitliyorum. X yalnız mı dikkat edin? Değil. Her tarafı 2'ye böldüm 3. O halde fonksiyonda verilen fonksiyonda x yerine götürüyorum. 3 yazıyorum. F 2 tane 3 3 çarpı 3 artı 5. Böylelikle f6 değerimiz 3 kere 3 9 artı 5 14. Doğru cevabımız eyvah, doğru cevabımız yok. Hemen bir cevap yazalım. Tekrar bir kontrol edelim, hata yaptık mı? 2 kere 3 6, 3 çarpı 3 9 artı 5 14. Evet, yine hatayı Fatma'ya yüklüyoruz. Yazımı yanlış yapılmış. D seçeneğini 14 yapalım. Doğru cevabımız Denizli. Hemen bir sonraki sorumuz. Evet, önemli bir soru çünkü açık lisede bu sorular gelmektedir. Bundan önce çözdüğümüz 5 sorudan bir tane soru tarzı gelirken bununla ilgili her yıl bir soru gelmektedir. Fx fonksiyonu a eksi 3 x kare b artı 1 x artı 7. Fonksiyonu sabit. Önemli olan sabit olduğuna göre nedir? Hatırlayalım konulardan arkadaşlar. Sabit fonksiyon neydi? Sabitin adına ne diyorduk? X'siz fonksiyon. Yani bütün değerler aynı değere gidecek. O halde ben bana verilen fonksiyonda kesinlikle ne olmayacak? X diye bir ifade içermeyecek. Fonksiyonumu yazdım. B artı 1x artı 7. Eyvah, ne görüyorum? Burada x var. Bunu yok etmek zorundasınız. Hocam ben bunu böyle çizsem olur mu? Yok etmeden kastımız katsayı 0 yapacağız. Çünkü 0 ile çarptığımız zaman sonuç 0 yapılıyor. O halde ben a eksi 3'te a'ya hangi sayıyı verirsem cevabım 0 olur. A eksi 3'e hangi sayıyı verirsem cevabım 0 olur? 3'ü. O halde a 3. Hemen buraya bakıyorum. B artı 1. Dikkat ettik mi? Yine bir x var. X kare ve x. Bu x'i de yok etmem gerekiyor. O halde b artı 1'e ne vermem gerekiyor? 0. Böylelikle b ne çıkıyor? Eksi 1. Bu değerleri yazdığımız zaman arkadaşlar dikkat edelim. Fx fonksiyonu 3 eksi 3 0x kare eksi 1 artı 1 0x artı 7'den fx fonksiyonu ne olmuş oluyor? 7 ve x'siz bir fonksiyon. Bundan dolayı sabit fonksiyondur. Soru kökenine baktığımdan benden ne istiyor? A artı B kaçtır? A'yı kaç bulduk arkadaşlar? 3. B'yi kaç bulduk? Eksi 1. Toplayalım ikisini. 3 artı ile eksi 1'i topladığınız zaman cevabımız 2 çıkar. C seçeneği. Bazı sorularda A artı B kaçtır yerine F100 kaçtır?
F 1500 kaçtır? Öğrenci baktığı zaman hocam 1500'ü 100'ü nasıl hesaplayacağız? Çok büyük sayı değil mi? Arkadaşlar sabit fonksiyonda ne verirseniz verin cevap yine aynısı çıkar. Yani ben bu x yerine 100 de yazsam, 1000 de yazsam, 1500 de yazsam cevabım her zaman 7'dir. Buna da dikkat edelim. Bir sonraki sorumuz fx fonksiyonu a eksi 4x kare artı b eksi 2x artı 5 fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre f a artı b kaçtır? Hemen bakıyorum. Sabit fonksiyon neydi? X'siz fonksiyon. Hemen sorunun üstünde çözelim. A eksi 4'e yani ben buranın 0 olmasını istiyorum. Buranın da 0 olmasını istiyorum. Çünkü x'ler içeriyor. O zaman a'ya ne veririm arkadaşlar? 4 verirsem 0. Burada b'ye ne verirsem 0 olur? 2. Böylelikle fx fonksiyonumuz ne olmuş oldu? 0x kare artı 0x artı 5'ten fx fonksiyonumuz buradan 5 çıktı. Bizden soru kökünde ne istiyor? F a artı b. A'yı 4 bulduk, B'yi 2. O halde f 4 artı 2 yani f6 istiyor. Arkadaşlar sabit fonksiyonda sonuç hep aynı değil miydi? Aynı. O zaman f6'da ne olur? Bu da 5 olur. O halde doğru cevabımız C seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu k eksi 3x kare n eksi 1x artı m eksi 3 fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna göre kmn nedir? Burada da altını çizmemiz gereken yer neresidir? Birim fonksiyon. Ne demiştik birim fonksiyona? 1. Mevlana fonksiyon kullanabiliriz. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. 2. İçi bir dışı bir kullanabiliriz. 3. Ayna fonksiyonu da diyebiliriz. Yani kendisini yansıtması gerekiyor. O halde fx fonksiyonunun içerisinde x var. Dikkat edelim, bu 1x demek. Peki karşıda ne var? O k eksi 3x kare var. N eksi 1 x var. M eksi 3 var. Arkadaşlar ne olmasını istiyorum ben? Bir tane x. O halde bunun işi yok. Burayı 0 yapmam lazım. X buranın ne olmasını istiyorum? 1x. Burayı 1 yapmam lazım. Ve aynı şekilde burayı da 0 yapmamız lazım. Neden bu şekilde? Çünkü fx fonksiyonunun içerisinde 1x varken dışta da 1x olması lazım. O halde k'yı yok etmem için k yerine 3 yazarım. M'yi yok etmem için m yerine 3 yazarım. Peki buraya dikkat edelim. Burayı 0 yapmıyorum. Bir önceki soruda sabit fonksiyon vardı, buna dikkat edelim. Sabit fonksiyonda x'ler yok olurken birim fonksiyonda içinde ne varsa aynısı olması gerekiyor. O halde n-1'in 1 olması için N'e 2 vermem gerekiyor. Ve böylelikle bu değerleri verdiğimizde bakın ne çıkacak? Fx 3 eksi 3x kareden 0x kare. 2 eksi 1'den artı 1x. 3 eksi 3'ten 0. Böylelikle dikkat edin, fx ne çıktı? Sadece x çıktı. İçi 1, dışı 1. Bizden istenen soru kökeninde KMN'nin değeri. K'yı 3 buldum. Artı N2, M3, 3, 6 cevabımız 8. Aman Allah'ım. Evet bakalım cevabımız 8 mi? Tekrar kontrol edelim. 3, 3, 2. Evet 8. Doğru seçeneğimizi yine değiştirelim. Fatma neler yapıyorsun sen böyle? D seçeneğini işaretleyelim. Evet bu arada bütün suçu Fatma'ya atıyoruz ama bizde de hata var. Kontrol etmemiz gerekiyor. 9. soruya geçiyoruz. Her yıl bir tane soru gelmektedir. Ve arkadaşlar unutmayın, bu tarz sorular 10 saniye 15 saniye çözümü var. Sadece onu da soruyu okumakla geçiriyorsunuz. Bakalım. Aşağıdaki verilen bağıntılardan hangisi bir fonksiyon grafiğidir? Fonksiyon. Arkadaşlar fonksiyon grafiklerinde unutmayalım. İki tane eksenimiz vardı. X ekseni ve Y ekseni. Sadece yapmanız gereken şu. X eksenine dikey ya da Y eksenine paralel doğrular indiriyorsunuz. Bu doğrular grafiğinizi bir kez kesiyorsa fonksiyondur. Birden fazla kesiyorsa fonksiyon değildir. Yani biz buna dikey testi diyoruz. Dikey indirimler yapıyoruz. Hemen bakalım. A seçeneğine bakıyorum. Bakın. O burada iki kez kesti bitti. Bir tane iki kez kesmesi bile yeterli oluyor. Fonksiyon değildir. Buraya bakalım. Bakın yine aynı şekilde iki kez kesti. Fonksiyon değildir. Bir kez kesti, bir kez kesti fakat o üç defa kesti. Fonksiyon değildir. İstediğiniz kadar dikey doğru indirin. Fonksiyon her zaman bir kez keser. Bazen şu soru geliyor. Hocam ama her yerde kesmiş. Her çizgi bir kez kesmesi gerekiyor. Yani bu çizgi bir kez kesti fonksiyondur. Bir kez kesti fonksiyondur. Eğer çizgilerden bir tanesi iki kez keserse komple fonksiyon değildir diyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisi birebirdir? Bu sefer birebir olmasını istiyor. Yine şöyle bir hatırlatma yapalım. X, Y. Burada biz Y'ye, X'e tanım kümesi diyoruz. Y'ye değer kümesi diyoruz. Eğer siz değer kümesine buna da X eksenine paralel çizgiler kesiyorsunuz. Değer kümesini bir kez kesiyorsa birebirdir. O halde ne yapıyorum hemen? Paralel çizgilerimi çiziyorum. Dikkat edin. Burada iki kez kesti. Birebir değildir. Bakalım buraya.
Aynı şekilde iki kez kesti. Birebir değildir. Hemen C seçeneği. Dikkat edin. Her çizgi kırmızı olan grafiği birer kez kesiyor. O halde birebirdir. Dikkat edelim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Burada bir kez kesti ama önemli olan bir tanesini bile 3 defa ya da 2 defa keserse birebir değildir. O halde birebir olan fonksiyonumuz C'dir. Unutmayalım. Yatayda çizdiğimiz çizgilerin sorusunun birebir fonksiyondur soruları. Dikeyde çizdiğimiz çizgilerin soruları da hangisi fonksiyon belirtir, fonksiyon belirtmez. Çünkü x ekseni tanım, y ekseni değer. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bol bol sorular çözünüz.